Ali, Ali bu arada F P S'im benim yetmiş beş ha. Yükselmedi yani.
Allah Allah. Alperen neredesin? Ya da vazgeçtim. Şurada bir şeyler yapalım önce bir.
Hayır. Git.
Bu sen misin lan?
Ali'ye diyorum ben. Mal görmedi gerizekalı.
Ne göreceğim amına koyayım? Adam öldürdüm.
Ha sen misin lan o?
Kim misin o?
Katil ben Ali sanıyorum.
Yok.
Yok lan Alperen.
Sen de malsın o zaman.
Üf. Üf. Alperen helal.
Gördün mü onu?
Helal. <chuckles>
Baba. Oğlum mobil çarlara bayılıyorum amına koyayım. Kesin vurursun.
Alper'in kafasına dolapla vuracağım.
Nerede o amcık?
Ali sakın misleme Ali.
Alperen. Ben ben yanında değilim oğlum. Ben şu an koltuk oldum. Alperen yanımdan geçti gitti.
Ya Ali, Alp harbi salaksın ha. Ayak çekiyorum da Alperen'e.
Ya kritik.
Bu değil lan.
Neyse ya makine bitti gibi ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bu basit olacak bu oyunda.
Merhaba bitches.
Misik.
Hayır amına koyayım. Amcık buraya gel.
Ali seni mi kovalıyor?
Evet.
Aa!
Ne haber bebek?
Ya keşke geri dönseydim. Çok belliydi. <chuckles>
<laughs>
Diğer çocuk kurtuldu mu?
Ee, sen nasıl kurtardın lan onu?
Ben kurtardım onu. Yok pardon, diğeri kurtarmış pardon. Ben kurtardım sandım.
Ya basit mi ne ya? Anana bak. Eh?
Neredesin?
Eh? Yat lan. Yat. Ananı.
Kurtarabilir mi lan?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Koşamıyorum. Koşamıyorum.
<chuckles> Kesik kesik ses geliyor.
Ya oğlum iki vuruş aldı lan beni.
Yok hayır, daha önceden de vurmuştum.
Hadi.
Kurt kurtuluyorsun lan. Ananı sikeyim.
Hadi.
Aa kurtulamadı.
Ya Adam katanası var amına koyayım.
<laughs> Adam katana sonra bunu. Ne haber lan yarram?
Sal beni, üzgünüm. <laughs>
<laughs> Sal beni üzgün.
Kaan kırk saniyem kaldı. otuz beş, otuz dört.
Ben öldüm.
Ya.
<laughs>
<laughs> Oğlum öleceğim. Niye kimse yardıma gelmiyor?
He? Bunlar da herhalde arkadaşlar amına koyayım.
Alo. Help us, help us, help.
Bu arada seni kurtarırsa yine ikinizden birini öldürürüm.
Ya oğlum takım mal ya.
Öldün lan sen.
Evet.
Yes bitches.
Ah be! Ananı sikeyim.
Ne haber bebek?
Selam bebek muga ben kelebek gibi gibi sözlere no gerek.
Gel lan buraya.
Yat. Oğlum ne kadar hızlı lan o.
<laughs> Bitches. Oğlum katana fırlattım amına koyayım. Lale. Katana mayınca vurursam katanayla ölüyorsun. Hasar alıyorsun, ölmüyorsun da. Oğlum şey nerede lan? Ananı sikeyim. Oğlum yok lan. Oğlum oturtacak yok burada.
E güzel.
Oğlum seni öldüren oturtacak mı kayboluyor amına koyayım?
Selam bebek muga ben kelebek gibi gibi sözlere no gerek.
Olabilir.
Vay amına koyayım, öyle bir şey mi varmış? Ne haber yarram?
Ya nasıl oluyor oğlum o?
Biz de böyle.
Sersemlettim amına koyayım. Neyse adamlar makine yapmıyor ki.
Bir tane yapmışlar da.
Onu ben yaptım tek başıma.
E ben namı.
Evet. Ali be götten yedim be Ali.
Takım gelmedik yardıma, ne yaparım ben?
E yarram. Sonra ne oldu? Gel lan buraya.
Ah be Ali. Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Üf.
Abi gelenler çok salak ya.
Oğlum. Yapacak bir şey yok.
Hiç bunlar vurmaya, vurmaya da çalışmıyor. Oğlum şu diğeri A F K lan.
Nerede A F K? Onu da söyle, onu da öldüreyim. Harbi A F K mı lan?
Değilmiş.
Değil oğlum sanki.
Değil.
Az önce kaçtı benden amına koyayım. Tamam, onu da bulursam seni mi kaldırıyor acaba? Aha burada lan.
Ya mal orospu evladı ya.
Gel lan buraya. Tamam, bunu da öldürünce bitiyor zaten.
Öf.
Doja bak amına koyayım. Bir kere ama.
Geri zekalı.
Bitches! Lan yakında bir şey yok. Ha varmış. Kolaydı bu arada. Easy peasy.
Ya ilk başta beni ölüme terk ettiler ya.
Ben de öldüm.
Hepiniz öldünüz oğlum. Zaten bitiren dördünüzü de oturttum amına koyayım.
Sen koymadan kafamı ezdim.
Ah be abi.
Diğer iki salak yüzünden ya.
Bir kere istersen dedim evet bakalım.
M V P Johnny fucking Silverhand.
Evet.